Esselamu Aleyküm ve merhabalar, hoş geldiniz. Today we will continue our lesson about doctor. Today we will continue our lesson about doctor. Bugün doktor hakkında dersimizi devam edeceğiz. Bir şey diyeceğim. Bazı arkadaşlar yorumda uzun video yapmamı söylüyorlar. Yani üç dört dakika değil, yarım saat, bir saat falan diyorlar. Ben onlar için de uzun video yaparım. Eğer sıkılmadan izleyebilirseniz. Benim için problem değil. Canınız sıkılmasın diye kısa yapıyorum. Yoksa bir saat, iki saat, üç saat bile yapın derseniz yaparım. Ama yapacağım. Merak etmeyin. Bugünkü dersimiz doktor konusunun üçüncü bölümü. Let's start then. Let's start then. Hadi başlayalım o zaman. Hatırlıyor musunuz? Doktor sizi görmek üzereydi. Doktor şimdi sizi görebilir cümlesini öğrenmiştik. Şimdi bundan sonra what is the problem? What is the problem? What is the problem? Probleminiz nedir? Ya da problem nedir? What ne is tır ya da dir. The problem, problem. What is the problem? Problem nedir? What is the problem? What is the problem? Şimdi bir sürü hastalıkları anlatacağım. I am nauseous. I am nauseous. Nauseous. I am nauseous. Midem bulanıyor. I am yani ben. Nauseous yani mide bulandırıcı. I am nauseous. Midem bulanıyor. Böyle. I am nauseous. Nauseous. Bu cümle başka bir şekilde de var. Mesela I feel like throwing up. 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 Yani anlamı midem bulanıyor. I feel ben hissediyorum. Like gibi, throwing up yani kusmak. Mükemmel cümle. I feel like throwing up. Midem bulanıyor. I feel like throwing up.
It hurts here. It hurts here. It hurts here. Burası acıyor. It hurts here. It bu. Hurt acıyor ya da ağrıyor. Here burası. Buraya, burada, burayı. It hurts here. It hurts here. I have a headache. I have a headache. I have a headache. Headache. I have a headache. Baş ağrım var. I have a headache. I have a headache. I have yani benim var. A bir. Headache baş ağrı. Head baş, ache ağrı. Headache baş ağrı. I have a headache. Baş ağrım var. I have an indigestion. I have an indigestion. I have an indigestion. Hazımsızlık sorunum var. I have benim var. An bir. Indigestion, indigestion. Indigestion hazımsızlık. I have an indigestion. I have an indigestion. Umarım yararlı şeyler öğrenmiş olmuşsunuzdur. Bu videoda bu kadar. Yeni bir videoda görüşürüz. Abone olup zil simgesini basın. Bu çok lazım, yoksa bildirim size gelmez. Oyun kanalıma da abone olun daha çok pratik yapmak için. Hadi görüşürüz. See you.